Bizim bir gözümüz Gazze'de, diğer gözümüz neredeyse aynı hikayenin yaşandığı Sudan'da. Gelen görüntüler hepimizin içini yaralıyor. Bugün Sudan'da yaşananlar basit bir iç savaş tanımını çoktan aştı. Peki neden bu vahşet? İç karışıklık gibi lanse edilse de bu vahşet emperyal odakların göz diktiği altın, petrol ve nadir toprak elementleridir. Ve bunlar Sudan'ın en büyük zenginliği için bugün Sudan'ın en büyük imtihanı olmuş durumda. Şu unutulmamalı, yeryüzünde kimseye kardeş kanından bugüne kadar fayda gelmemiştir. Kaybedenler hep o toprak üzerinde yaşayanlar olmuştur. Kazananlar her zaman emperyalizm ve siyonizm olmuştur. Sudan'da oynanan oyun bu alçak stratejinin tekrarıdır. Gerçek düşman emperyalizmdir. Gerçek düşman siyonizmdir. Ve hiçbir gündem, hiçbir plan, hiçbir ateşkes, hiçbir garantör Gazze'yi unutturmamalıdır. Sudan'ı unutturmamalıdır. İsrail'i umutlandırmamalıdır. Amerika'yı da cesaretlendirmemelidir.